Aşağıdaki A B C üçgeninin yardımcı elemanları e, yükseklik, açıortay, kenar ortay e, bize verilmiştir diyor. E, bunlarla ilgili hangisi doğrudur? Tabii e, buradaki yardımcı elemanlar sırasıyla verilmemiş. Biz e, üçgenlerde şunu biliyoruz. E, A D'yi biliyoruz zaten. A D nedir? Yüksekliktir. E, bir çeşit kenar üçgende arkadaşlar e, yükseklik en kısa uzaklık e, olacaktır. Daha sonra e, yükseklikten daha uzun olan kenar açıortaydır. Açıortaydır. E, en uzun olan e, kenar uzunluğu ise e, kenar ortaydır. Yani e, buradaki sıralamamız nasıl olacak? Yükseklik, açıortay ve kenar ortay şeklinde olacak. O halde A D, A E ve A F'nin sıralanışları yükseklik, açıortay ve kenar ortaydır. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.